Selam sütücüklerim. Evet, geleneksel, geleneksel. Niye ben video başlarken geleneksel başlıyor? Ha. Ee, bugün sizlerle beraber yanımda Cupcake var. Merhaba Cupcake. Merhaba. Bu arada biz Cupcake'le saçlarımızı değiştirdik değil mi Cupcake? Evet. Ve e, biz bugün e, tabii ki de mayolarlayız. Neden? Çünkü bugün hava e, bir saniye bakıp <laughs> geliyorum. Evet, baktım hava yirmi beş derece. Aynen, çok sıcak. Ve biz e, başlıktan da anladığınız gibi bugün kuzen kuzen kuzenler günü yapacağız. Kuzenler dedim. Çünkü Ali de gelecek. E, Ali de Ali'yi şu an bekliyoruz biz. E, Ece ablaya bir bakalım mı? Olur. Bu arada gözlüklerimiz nasıl? Ben mavi seviyorum diye mavi aldım. Ben de bunu aldım. Bu çok güzel. Evet. Ay Ece abla bakalım neler hazırlamış. Aynen. Ece abla. Aa, merhaba Ponçik. Hoş geldin. Aa, videoda mısın? Evet. Merhaba sucuklar. <laughs> Böyle deyince biraz garip oldu galiba. Aynen. Neler hazırladın Ece abla? Ee, ben dondurma hazırladım. Şöyle üç tane kokteyl bardağı hazırladım. Bir de böyle çikolatalı milkshake galiba bir şey var işte. Çikolatalı kahve falan var. Onlardan hazırladım. Üç tane. Çok güzel olmuş. Benim canım çek cupcake. <laughs> Neyse. Neyse siz gidin çocuklar. Ben hala hazırlayayım. Tamam. Ee, Ali bekliyoruz. Aynen. O zaman bekleyene kadar burada durun. Ali gelince görüşürüz. Ay, geldim sonunda. Ponçik'in evi de ne kadar uzakmış ya. Neyse bir zile basayım. Oha, evini yaptırmış. Neyse. Aha, pon aha çocuklarım Ali geldi. Aa! Hadi gel açalım. Ah, Ali, Ali evet. Aa, Ali hoş geldin. Hoş bulduk Ponçik. Demek ki kanalın ismini değiştirdin. Evet, süt yaptım. Süt yaptım yani daha doğrusu. Ama eğer yani arkadaşlarıma seslenirsek yani video içerisindeki arkadaşlarıma sütücüklerim diye diyorum. Çok garip. Evet de sen çok güzel olmuşsun. Saçın maçın değişmiş. Evet, ben biraz saçımı değiştirdim, böyle havalı oldum. <laughs> Bu arada biz de Cupcake'le beraber saçlarımızı topladık. Yani dayanamadık, çok sıcak çünkü. Aynen.
O zaman üst kata çıkıyor muyuz? Olur. E, çıkalım. Aynen. Bir saniye. Ece abla biz üst kata çıkıyoruz. Tamam çocuklar, ben de bunları getiririm. Tamam. Hadi gelin üst kata gidelim. Buraya ben oturacağım. Tamam. Geliyorum. Ah, gözükmüyoruz. Neyse. O zaman üst katta görüşürüz ponçiklerim. Evet, görüşürüz. Bir saniye. Evet geldik ve burada bardaklar kalmış. Niye kalmış ya? Neyse geldik. Evet, ben size odamı göstereyim. Bakın odam böyle. Burası da böyle. Burası da böyle. Burada da şimdi e, Cupcake ve Ali bilmiyor. Onlarla birlikte yastık savaşı yapacağız. Burada iki tane yastık var. Ama daha da getiririm. Burada da köpeklerimin odası olacak ama daha köpek bile alamadım. Daha köpek bile alamadım. <laughs> Aa, aa, ne oldu? Niye ağlıyorsun Ponçik? Evet, niye ağlıyorsun? Daha köpek bile alamadım. <laughs> Ya. Neyse alırız alırız, tamam mı? Tamam. Neyse ya, çok duygu sömürüsü yaptık. Şimdi ya ben çok terledim. Şeye girelim mi? Tamam. Tamam. Evet gidiyoruz ponçikler. Ay sütücükler. Evet. Sırada Allah yanıyordum. Ben de. Ay. Tada. Burası mükemmel oldu. Aynen. Şöyle. Bence ben bayağı bir beğendim. Şimdi biz ben size şu köşeleri anlatayım. Bu, bu köşe ders çalışma köşemiz. Burada da bir tane ateş var. Burada kalem kutularımız, kitaplarımız, ders çalışma defterlerimiz falan var. Ama maalesef böyle erkek defteri bulamadığım için böyle böyle buldum Ali'ye. Bir şey olur mu? Yok, olmaz olmaz. İyi tamam. Burada da böyle otururuz, kokteyl falan içeriz belki, bilmiyorum. Yemek yeriz belki, böyle bilmem şeyler yaparız. Bu arada bekleyin, ben e, izleyicilerimize bir, birkaç tane bir şey konuşacağım. Bekleyin siz, tamam mı? Tamam. Tamam. Evet. Sütücüklerim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Aslında sürpriz olmasını istiyordum ama olsun. Allah. Bakın ben çadır aldım. Çadır kuracağız. Ve böyle uyku tulumu aldım. Ee, Allah çıkmıyor. Maalesef bir tane aldım ama daha da bulurum. Burada da minik bir yastık var. Onu bu akşam e, açacağım. O yastıkları, ay yastık diyorum. <clears throat> Çadırları falan e, içinde uyuyacağız. Bu arada ben hiç içine yatmadım. Bir deneyeyim mi?
Allah. Böyle yere koyunca kuruluyor. Ha, uyuluyormuş. Oha, çok mantıklı. Çok güzel. Neyse ben hemen gideyim. Bunlar bir şey anlamadan. Evet geldim. Hele şükür. <laughs> E, o zaman giriyor muyuz havuza? Girelim. De ben kamerayı bırakmam lazım. Çünkü ıslanır ıslanır. Ve şu gözlüklerimizi koyalım bence. Şöyle sen de ver. Hı. Allah yanıyordu. O zaman üç deyince atlayacağız. Tamam tamam. bir, iki, üç. Whee! <laughs> Ben karpuza bindim. Ben havuza girdim direkt. Aa, ben yüzmeyi bilmiyorum. Birisi bana yüzmeyi öğretebilir mi? Ne? Evet Allah. Şunu koyalım. Bu arada e, sucuklarım geçen sene, yani gerçek hayatta <laughs> oyunda değil. Şeydi, e, kuzenlerim tatile gitmiş. Yani ben de başka bir yerdeydim, oteldeydim. Evet, biz de bir villadaydık Ali, Ali ile ben. Tek ikimiz değil de annelerimiz falan da oradaydı. Aynen. E, sonra Nihil <laughs> neyse Cupcake ile Ali yüzmeyi öğrenmişler. Ben öğrenemedim. O yüzden bana öğretecekler bu sene. Lütfen öğretin. Gerçek hayatta da öğretin lütfen. Bu arada oyunda yirmi üç derece falan yazıyor. Neyse. Ee, şu şişme yatakları falan almamıza gerek yok şu anlık. Şöyle. O zaman gel. Ya ama ben inemem. Neden? Hmm, korkuyorum. Neden korkuyorsun? Gel. Ali tut. Tutuyorum. Şimdi bak. Ee, Ponçik. Şimdi sen kendini suyun üstüne bırakacaksın. Eğer böyle bir şey falan olunca biz tutarız seni, tamam mı? Ya ama korkuyorum. Ah! Ah! Cupcake! Ah, buradayım. Ya. Gel, ben tutuyorum. Hadi. Hadi gel. Tamam geldim. Hmm, ya. Hadi bırak. Bak ikimiz duruyoruz burada suyun üstünde. Tamam. Ponçik. Efendim. Ponçik. Ponçik. Ponçik sen duruyorsun. Ne? Yemin edin. Vallahi. Yes. <laughs> Ay dur, çok yapma, boğulur. Ne? Boğulur muyum? Ee, yok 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 yok. Yok ben öyle demek istemedim. Yok ben öyle de- demek istemedim. Evet evet. Neyse tamam. O zaman ben suyun üstünde durmaya devam edeyim. Hı.
Hmm. Nasıl oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Neyse. Ee, o zaman şimdi sana at, e, dalmayı mı öğretelim yoksa atlamayı mı? Dalmayı öğretirsen daha mantıklı olur. Çünkü suyun üstünde atlayınca direkt suyun içine dibine geliyorsun, sonra çıkıyorsun ya. Evet. O yüzden ilk dalmayı öğrenmek daha mantıklı olur. Şimdi ee, Allah. Sen nefesini ne kadar tutabiliyorsun? Aynen, o çok şey olması lazım. Nefes tutma alakası var. <laughs> Eğer iki saniye falan olursa aa, olmaz. Yani ben yirmi veya on saniye falan tutuyorum. Ha, güzel. Yani bir kere deneyebilirsin. Tamam. Ponçikler, e, sütücüklerim. Gerçek hayatta siz de benimle beraber deneyin. Nefes tutmayı. üç, iki, bir. Dur bekleyin. <laughs> üç, iki, bir. Ay. Ay. Daha fazla dayanamayacağım. Ponçik! Ponçik! Gözlerime inanamıyorum. Ben de. Ne oldu ki? otuz saniye tuttum. Ne? Yemin et. Vallahi. Allah'ım, böyle daha fazla ilerlersen yani bir dakika falan da tutabilirsin Ponçik sen. Ne? Yemin et. Vallahi billahi. Ponçikler, sütücükler de, sütler de sarıydı senin için değil mi? Şu an evet dediğinizi duyuyorum. Ben de. Ne? Gerçekten mi ya? Çok mutluyum. O zaman hemen sana altlam yani dalmayı öğretelim. Tamam. Şimdi e, dibe dal böyle bak. Şöyle kendini, Allah bir saniye. Neyse. Şöyle kendini böyle uf, suyun içine böyle daldır, tamam mı? Ama oyunda öyle bir şey olmadığı için keşke olsa da diyorum. Aynen. O zaman yap. Tamam. üç, iki, bir.
Lan siz hala suyun içinde misiniz? Ha, ha, ne oldu? Ben çıktım. Neyse hemen atlamayı öğreteyim ben. Gel böyle çok. Ne yapıyorsun kardeş? Neyse. Sen gel bir şunun üstüne otur. Otur otur. He. Şimdi ben seni şöyle flat diye atacağım. Şlap diye yani. Flat ne ya? üç, iki, bir. Şlap. Aa, atlamış gibi oldum. Neyse şimdi de atlayacağım. Tamam atla bakayım. üç, iki, bir. Fıy. Ay çok güzel oldu. Ben daha güzel atlarım. üç, iki, bir. Bla. Oha ben de atlayacağım. Üçümüz beraber atlasak. Aynen. Şlap. Aa ben atlayamadım. O zaman şöyle yapalım. üç, iki, bir. Şlap. Ya Allah'ım niye atlayamıyorum ya? üç, iki, bir. Şlap. Oldu. Evet, evet. Ay neyse. Suda çok durursak e, şey vücudumuz kururmuş. Aynen, aynen. Ne alaka bilmiyorum. Ben de. O zaman jacuzziye girelim mi? Olur, olur. Tamam hadi gelin, ben girdim. Ben de giriyorum. Ben ha girdim. Çok güzel. Şöyle sıcaklığı da açalım. Ama şimdi Ece ablayı çağırmamız lazım. Aynen, aynen. Ee, kim bağıracak? Sen bağır Ponçik. Tamam. üç, iki, Allah bir saniye. üç, iki, bir. Ece abla! Allah bismillah. üç, iki, bir. Ece abla! Allah! Allah bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu, ne oldu? Boğuluyorsunuz mu? Ne oluyor ya? Ece abla. Ne var? Çocuklar ne yaptınız gördünüz mü ya? Ee, e, şey Ece abla. Biz öyle yapmak istememiştik. Ponçik. Canım. Bak tamam bağırırsın da. Bari insan aşağı iner ya Rabbim ya Resulallah. Çığlık attın sen bak. Komşular bile sakinleş. Yani aaa! Ee, kaçsak daha iyi olur. Evet. Evet.
Çocuklar ne oldu? Aa! Ne oldu çocuklar? Ne oldu? Allah'ım gel. Ee, şey Ece abla. Ne oldu çocuklar? Ee, şey bizim canımız dondurma çekmiş de de onlar ne zaman gelir? Ha ha ha. Ha tamam getireyim ben, getireyim getireyim bir saniye, getireyim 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 ben getireyim getireyim getireyim. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Bu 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 kadın mı, bana mı öyle geliyor? Bu kadın değil. Hayır hayır kadın değil bu kadın. Değil, aynen değil. Değil değil evet evet. O zaman kadın değilse ne? Adam. Salak mısın? <laughs> Neyse o zaman şey yapalım. Ece ablayı bekleyelim. Tamam. Tamam. <laughs> Ah geldim. E, buyurun çocuklar. Şöyle. Allah bir saniye. Ha buyurun. Ha tamam. Ah. Benim. Bu da benim. Ah alamadım. Ver. Buyurun size şöyle içecekler de vereyim çocuklar. E, maalesef Allah. Çeşmeyi kapatalım. E, maalesef şeyden kalmadı, çikolatadan. Neden hepsini sen mi yedin? Ya ne alakası var ya? Neyse o zaman çocuklar e, siz şuradaki kurabiyelerden alırsınız. E, ben kaçar. Oh çok güzel tatlılar ya. Hı. Şunlardan da içeyim biraz biraz. Biraz içeyim şunlardan bari. <laughs> Ay. Ay çocuk gördü, şunları götürecektim. Aman boş ver ya. Minik minik. Allah bismillahirrahmanirrahim. Minik neredesin? Ha minik. Dur bir saniye. Mini. Şuradan hallediyorduk galiba. Yok buradan değil. Tövbe estağfurullah. Neredeydi le? Benim telefonum yok. Neyse telefondan olmazsa olur. Neyse benim telefonum şuradaydı. Gidip alayım. Ha, evet telefonumu buldum. Ay benim telefonum değil bu. Ponçik Hanım'ın. Neyse. Evet. Şuradan ayarlayayım. Ha tamam. Evet minik hadi çalış. Minik çalıştı. Minik çalıştı. Salonu temizlemeye gidiyor. Ay ben de gideyim bari. Hah şurasını da temizlesin.
Oha, bozuldu galiba. Allah belanı. Minik durdu. Minik durdu. Ah, Allah'ım o neydi ya? Neyse. Minik. Canım. Bugün seni kullanamayacağım. Maalesef. Ben bugün yerleri silmek istiyorum. <laughs> Onlar orada aşağıda beklesinler. Şunu şöyle koyalım. La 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 la. Lang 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 samsak töveci. Dimine gimam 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 mebe gümece. Ebelerin ilacıdır. Dur şuradan. Ben söylemeyeyim, açayım bari. Ha. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak töveci. Tüm tümam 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 ebe gümece. Ebelerin ilacıdır ebe gümece. Uyuz eşek ilacıdır ebe gümece. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak töveci. Tümüdü gümbam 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 ebe gümece. Ebelerin ilacıdır ebe gümece. Uyuz eşek ilacıdır ebe gümece. Allah'ım ne bağırdı bu ya? Neyse durdurayım bakayım. Şöyle içine ezdir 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 ezdir. Ha neyse temizleyeyim bakalım. Ay neyse ben başka şarkı açayım bari. Neyse bulayım bakalım. Oha! İnanmıyorum. Çakal yeni şarkımı yüklemiş. Hem de imdat diye. Hemen açmalıyım. Telefonu açayım. Öf be, reklam mı girir ya? Öf. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir, sıfır. Allah, şarkı çok güzel. Ya ya. Ya ya.
Korona Ahmet ye. Sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain.
Ballı ballı
Yengeniz heyecanlı.
işte hep var mı?
Düştü akşama yok var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm şimdi sakarlarla güldüm.
Şimdi sakarlara verin.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Gelsene bana çakal kocaman karada. Lafı bile duyduğum arada derede. Aramadım onu ama yanlış anlama. Sörf yapılan hep farklı dalgalar. Elinde duramaz canlı canlı ya. Vampir gibisin kanlı kanlı lav. Aşk yaşanır mı kanka kanka ya? Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Her güne yeni kız farklı pantolon. Bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor bir daha diyor bir dahası yok dedim ama inanmıyor.
Allah'ım bu şarkı da nedir ya?
Hayal meyal rüya sanıyorum sana katlanmak bebek bayağı bir zor.
Beni çıldırtıyor.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak?
Kafamızı yakalayacak.
Arabayı valeden aldıracak.
Arabayı validen aldıracak.
Bu gece ben kullanmayacağım.
Şu şarkıyı durdurayım bari.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak.
Heh, sonunda durdu ya. Ay. Neydi o ya? Neyse şu çocukların şeyini götüreyim bari. Allah'ım evde <sighs> mis gibi kokuyor. Neyse. Allah'ım. Çocuklar nerede? Hı, yukarıdayız. Çıkayım bari. Hah. Çocuklar. Ay Ece abla bir saattir burada piştik piştik. Ee, çocuklar özür dilerim. Bu arada Ece abla benim telefonum seni elinde İmdat İmdat şarkıyı dinlerken ne alıyor, ne arıyor? Tövbe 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 teştin. Tövbe teştin. Kızım ben hep Çakal'ın şarkılarını mı dinlerim yavrum? Aşağıda neden Çakal'ın şişesi vardı o zaman? Ha Çakal geldi de o yüzden. Ne? Çakal mı geldi? Allah'ım, Allah'ım, yarabbim. Çakal'ı bu dondurmaları vermemiz lazım. Kızım şaka yaptım şaka. Ha tamam. Neyse size ben kokteyllerinizi koyayım da. Buradan İmdat İmdat şarkısını açarsınız. Ben baktım bir şarkıya baktım. Baktım sadece baktım. Yani beğendim. Beğenmedim değil yani beğendim. Şimdi şundan koyayım. Bundan da koyayım. Buna da ay koyamıyorum. Allah'ım yarabbim yok koyamıyorum. Ha koydum. Evet. Allah be. Ha tamam. Buyur al bakayım Alicik. Ben bu dondurmayı yiyeyim ya. Al bakalım. Hmm, sen de al. Ponçik hanımım. Neyse <laughs> ben gidiyorum.
Evet, e, şey hı. E, sütücüklerim akşam oldu ve biz havuzdan çıkıldı, bayağı oldu ve oraları falan çekmeyi unutmuşuz. Özür dileriz. Evet, duş falan aldık. Evet. Ve şimdi de ders çalışıyoruz. Aynen. Ee, şimdi ben şimdi ben söyleyeyim, siz yazın. Tamam. Ee, şimdi şu kalemi de alayım. Ha. Ee, Ali. Ay pardon, o değil. Mehmet. Mehmet. iki lirasına. Tamam, yazdım. Şimdi al. Sen de bunu çöz, tamam mı? Şurada. Hah, koyamıyorum. Al bakalım. Tamam. Tamam. Şu defter senin. Tamam, bu arada Ali üçü, ikinci sınıfa gidiyor. Evet. Biz ise dördüncü sınıfa gidiyoruz. Evet. Bu sene beşe gideceğiz. Şimdi şu kurabiyeden yemek isteyen var mı? Ben. Tamam. Tamam. Ben de yiyeyim. Tadını sevdim. Ee, dur Ali, benim biz kendi kitaplarımızı alayım. Cupcake al. Allah. Allah'ım. Niye böyle? Neyse ponçiklerim. Kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay, burada video bitmiştir.